Efendim, inanıyorum ki sizler de az önce o görüntüleri izlerken burada olmayı istemişsinizdir. Bazen bana yazıyorsunuz, hani bunun iş olduğunu unutup yazıyorsunuz. Mert hayat sana güzel diye ama tüm kalbimle söylüyorum, bu hafta hayat bana güzel. Bu hafta gerçekten çekimler esnasında çok keyifli dakikalar yaşadık. Programa da o enerjim mutlaka yansıyacaktır. Geçtiğimiz yıllarda da gelmiştim yayla sahile, yine Mustafa abinin, Mustafa Altuna'nın misafiri olarak. Ama malum pandemi, sosyal mesafe derken hem hazırlıklar bu sene için biraz daha yoğunlaşıyor. Farklı arayışlar tabii ki işletmeciler düşünüyor doğal olarak. Demişler ki suyun içinde kahvaltı. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Zor bir dönem geçirdik hep beraber. Hala da etkileri devam ediyor ama umudumuz hiç bitmedi herhalde.
Evet, her zaman umutluyuz. İnşallah bu kötü günleri bir an önce atlatıp işimizi gayet güzel bir şekilde yapmaya çalışacağız.
Madem sosyal mesafe lazım, denizde sosyal mesafe, denizde kahvaltı. Evet. Güzel düşünmüşsünüz.
Evet, denizde kahvaltı hem insanlar için bir farklılık, hem serin bir ortam. Denizin içinde bolca vakit geçirebiliyorlar, lezzetleri tadabiliyorlar. Güne güzel başlıyorlar. Motivasyonları güzel oluyor insanların.
Bu arada şunu da söyleyeyim efendim.
Çok da beğendiler.
Normalde masalarda tabii ki şemsiye var. Ama biz şu an çekim yaptığımız için hani şemsiyeyi koysaydık hiçbir şey göremeyecektiniz. O yüzden şemsiyeyi kaldırdık. Yani gelen misafirler dilerlerse tabii ki şemsiye de masada oluyor. Bir de hep şunu söylerler. Programda bunu birkaç kere daha söyleyeceğim. İşte yayla çok güzel. Hatta ben Enes'i de dahil ediyorum. Orası da bizim canımız ciğerimiz. Enes, Saros çok güzel. Adilan çok güzel ama su soğuk. Nereden biliyorsunuz? Efendim vallahi samimi söylüyorum. Tamam, belli noktalarda su size soğuk gelebilir ama hani ben soğuk suyu seven biri olarak net söylüyorum. Şu su bana sıcak. Yani mevsim itibariyle, Haziran itibariyle rahatlıkla gelip denize girebilirsiniz. Rüzgar, lodos varsa belki dışarıda üşürsünüz. Suda değil, çıkar çıkmaz hemen havlunuza sarılın. Neler var kahvaltıda?
Kahvaltıda peynir çeşitlerimiz var, reçel çeşitlerimiz var. Saganaki dediğimiz bir eritme peynirimiz var. Böreğimiz var, süt reçelimiz farklı bir reçel. Bu kahvaltı sofrasındaki peynirleri, bunların hepsini biz kendi çiftliğimizde üreterek, peynire dönüştürerek misafirlerimize sunuyoruz. Bunlar keçi kaşarı, çeçil peyniri, örgü peyniri, beyaz peynir, tereyağı, hepsi kendi imalatımız.
Ya kendi imalatınız peynirler. Güzel.
Saganaki kendi imalatımız.
Yumurta?
Yumurta da bizim çiftliğimizdeki tavuklardan geliyor.
Kendi tavuklarınızdan güzel.
Sütümüz kendi hayvanlarımızın sütü.
Domates, salatalık.
Onları da kendimiz ekiyoruz.
O zaman kahvaltıyı 10 liradan vermeniz lazım. Madem hepsi sizin malınız, var mı öyle? Aha! Bak ben bir şey söyleyeyim mi?
Şimdi ben denize gireceğim herhalde. Sezon açılışı yapmam lazım bu lafın üzerine.
Vallahi biz her zaman vatandaşın yanındayız. Madem öyle ucuz olması lazım. Ben bir rakam söyleyeceğim ama söylemek istemiyorum.
Bu kahvaltı kaç kişilik?
Bu kahvaltı 2 kişilik serpme kahvaltı olarak veriliyor.
2 kişilik. 120.
Bu sene 130 lira olacak.
130 lira.
Evet.
Çay.
Çay limitsiz.
Bak çok içerim.
Hiç problem değil.
10 bardak içerim.
Hiç önemli değil.
Su, su.
Su masada her zaman 1,5 litrelik suyumuz var. Bittiği zaman tekrar suyu getiriyoruz.
Şu anda burada ekrana gelen bu 2 kişilik 130 liralık kahvaltıyı şöyle soracağım ben.
Evet.
Çünkü seyircilerimiz gerçekten bunu merak ediyor.
Evet.
Biz de 3 kişiyiz ama 3 kişilik kahvaltı söylesek çok gelecek. Tamam, 4 kişi 2 kişilik kahvaltı olmayabilir ama sen 3 kişiye 2 kişilik kahvaltı veriyor musunuz?
Şimdi çocuk olduğu zaman, yani 10 yaşın 12 yaşın altındaki çocuklarda 2 kişilik kahvaltıyı çocuklu bir aileye 3 kişiye de sunuyoruz. Ama bunun alternatifi olarak biz tabakta kahvaltı da veriyoruz. Tabakta kahvaltı bu sene 40 liraya verilecek. Bu çeşitlerin hepsinden olacak ama bu ölçüde olmayacak.
Çay yine
Çay 3 bardakla sınırlı olacak.
3 bardak. Onlar önemli.
Mühim olan buraya gelen insanların buraya tekrar gelmesi, burayı sevmesi.
Doğru.
Burada birçok işletmeciyiz ama burada gelen insanlar buradan memnun ayrıldığı sürece biz burada iş yapacağız. Hem bölge turizmine faydamız olacak, hem kendi ekonomimize faydamız olacak.
Peki çok teşekkür ediyorum. Biz de bir kahvaltıyı yapalım. Manzaranın tadına devam. Ondan sonra çevreyi dolaşacağım. Ne yapacağız? Tava ciğer. Nerede? Deniz kenarında. Vallahi bu Adana için aynı şeyi söylemiştim ben. Hani sokakta sorsak desek ki Adana'da denize nerede girilir? Gelecek cevap genelde şu şekilde olur. Adana'da deniz mi var? Halbuki çok güzel denizi olduğunu ekrana getirmiştik. Tekirdağ'da deniz olduğunu herkes biliyor. Kırklareli İğneada'dan dolayı bayağı biliniyor. Saroz zaten biliniyor. Ama nedense Edirne'nin böyle muhteşem bir denizin olduğu hala beklenilen ölçüde bilinmiyor. Amacımız bu. Bunun altını çize çize söylüyoruz. Böyle bir deniz kolay kolay bulunmaz. Biz de bir kahvaltı yapalım, çevreyi gezelim. Sonra tavası var, ciğeri var.